Değerli dostlar, evet şu an aralığımızdayız kıymetli dostlar. Sevgili dostlar, bugünlerde çok sorular var, şikayetler var. Malumunuz havalar çok yağmurlu, rüzgarlı, kapalı. Yani Nisan'ın başından beri geçen hafta bir 4-5 gün hava sıcak oldu. Dün yine yağmurlu, iki gün önce yine yağmurluydu. Havalar yani bölgemizde, Türkiye geneli de ben görüşüyorum. Karadeniz'de görüşüyorum. Dün Karadeniz'de abimizin biri 45 gün geride olduğunu söyledi. Ben de daha önce bir ay önce geride olduğumuzu söylemiştim. Evet değerli dostlar, konu itibarıyla şimdi biliyorsunuz havalar yağmurlu olursa kapalı, devamlı yağmur, devamlı kapalı, hava rüzgarlı. Bak arı bile uçamıyor şu an. Arı uçacak bir durum yok. Doğada nektar yok. Çünkü hava yağmur olduğu zaman meslektaşlarımız bilirler. Balı yıkar yani. Bal akımını. Bu sebepten dolayı değerli dostlar, arılar devamlı koloninin içinde olduğu için arılar oğula mehleder. Yani bunlar bu arının genetiğinde var, doğasında var, kimyasında var sevgili arkadaşlar. Tabii bunları anlatıyoruz ama anlamak istemeyenler de var kıymetli dostlar. Ya sonuçta bunlar da arı. Tamam bunlar ıslah edilmiş bir ırk. Lakin tabii bunlar da arı yani bunlar da canlı. Evet şimdi kovanımızı açalım. Değerli dostlar. Görüyorsunuz şu an arımız yani başka arılara nazaran sakindir ama bunlar da arı sonuçta. Bunlar da ısırabilir. Çünkü şu an doğada nektar yok. Evet sevgili dostlar, biz arılarımızı şu an besliyoruz. Gün aşırı az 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 da olsa, çünkü doğada bal yok. Bunu biz biliyoruz. Biz bu arıyı şu an beslemeseydik şu kapağını, şu çuvalını açamazdık. Bak bir tane arı hemen geldi. Yani bu arımız bizim saftır. Saf olmasına rağmen çünkü değerli dostlar, yani arılar böyle zamanlarda hırçınlaşır, saldırganlaşır arkadaşlar. Yani bunlardan ısırabilir. Evet geldi bak şu an. Gelebilir çünkü. Çünkü şu an arının havası yok.
Değerli dostlar, yani bunların birkaç faktörü vardır. Saldırganlığın, hırçınlaşmanın. Arınızda varroa olabilir. Yani civarınızdaki arılarda çok varroa vardır. Onun konduğu çiçeğe bu da konar. Oradan öbürkü arıdan çiçeğe düşer. Buna yapışır. Yani arıya çok içeride varroa vardır. Bu sebepten dolayı kıymetli dostlar, arılarımızda varroa akarı varsa arılarımız saldırgan olabilir. Bal akımı yoksa saldırgan olabilir. İşte bu dediğim gibi havalardan dolayı oğula mehleder. Bunu bütün meslektaşlarımız bilir. Ama bu yeni başlayanlar var. İşte yani bu hobiciler olabilir. Bunlar bilmeyebilir değerli dostlar. Bu sebepten dolayı bu videoyu çekmek zorunda kaldım arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Havalar yağmurlu gidiyor bu sene. Benim nazarıma göre bir ay gerisindeyiz. Dün bir abimizle görüştük Karadeniz'den. 1,5 ay gerisindeyiz dedi. Arkadaşlar yani havalar çok soğuk olduğunu söyledi. Orada da yani Türkiye genelinde görüşüyoruz. Sıcak bölgeler hariç Antalya, Muğla, Adana gibi yerler. Onlar sahil kısımları değerli dostlar. Oraları sıcaktır. Fakat bizim bölgemiz şu an bak hava yine yağmurlu bugün. Açacak gibi yağışlı gösteriyor yarın da. Bilmiyorum yağar mı yağmaz mı. Dün çok yağmur yağdı. 2 gün önce yine çok yağdı değerli dostlar. Yani devamlı yağmurlar devam ediyor. Değerli dostlar, bu sebepten dolayı da arılarınızı besleyin kıymetli dostlar. Yani şu an bizim bu 4-5 çerçevelik arımız. Bütün arı olursa bunların içinde canlı bunlar. Yani bunlara öyle az bir besleme, hafta bir besleme, 300 gram 500 gram şurup yetmez yani. Onun için besleyin arılarınızı. Varroa mücadelenizi yapın değerli dostlar. Evet değerli dostlar, bizim de unuttuğumuz olan sorularımız, şeyimiz varsa yorumlara yazabilirsiniz, arayabilirsiniz kıymetli dostlar. Anlatırız değerli dostlar. Evet değerli dostlar, kalın sağlıcakla.